Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da YouTube paketini kullanamıyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Biliyorsunuz sosyal medya paketlerine YouTube paketleri bulunuyor. 10 GB'lık alabilirsiniz. Sınırsız paket var. Yani bunları satın alabiliyorsunuz. Bunları kullanamıyorsunuz. Ya faturanızı ödememişsinizdir ya da YouTube'un güncel olmayan sürümünü kullanıyor olabilirsiniz. Mutlaka YouTube uygulamasını kullanın. YouTube uygulamasını kullandığınızda YouTube uygulamasının güncelleştirmesini gerçekleştirin. Mutlaka faturalarınızı ödemiş olun ya da bu paketleri fatura sattığınızı yapıyorsanız mutlaka fatura sattığınızda bu paketlerin seçili olduğundan ve ayarlarının yapılı olduğundan emin olun. Paket kapsamı ve geçerliliği burada yer alıyor. Sadece siz kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir paylaşımla YouTube paketini kullanamazsınız. Bunu da aktaralım. 444 1444 Türk Telekom müşteri hizmetlerinden de konuyla alakalı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.